Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya, Ukrayna'nın Belgorod şehrine düzenlediği saldırıda ölenlerin sayısının 20'ye yükseldiğini kaydederek, söz konusu saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin organize ettiğini açıkladı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne acil toplantı çağrısı yaptı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, saldırıda 20 kişinin öldüğü, 111 kişinin de yaralandığı kaydedilirken, Rusya Dışişleri Bakanlığı ise Ukrayna'nın Belgorod kentine düzenlediği saldırının organizasyonunda İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri'nin yer aldığını öne sürdü. Rusya Soruşturma Komitesi de olayla ilgili soruşturma başlatıldığını bildirdi. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Belgorod'a yönelik saldırının Ukrayna ordusunun cephede güçsüz olduğunu gösterdiğini belirtti. Rusya İnsan Hakları Yüksek Komiseri Tatiana Moskalkova ise uluslararası örgütlere saldırıyı kınama çağrısında bulundu. Rusya'nın Belgorod'daki saldırı nedeniyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde acil toplantı yapılması ve bu toplantıya Çekya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki temsilcisinin katılması talebinde bulunduğu bildirildi.